Türkiye'de son günlerde yaşanan otobüs kazalarının ardından Çorum'da şehirler arası seyahat eden otobüsler sıkı denetime tabi tutuldu. İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri Karadeniz Bölgesi'ni İç Anadolu Bölgesi'ne bağlayan kentte otobüs kazası yaşanmaması için sürücü ve yolculara yönelik denetim yaptı. Ekipler şehirler arası otobüs sürücülerine alkol muayenesi yaptıktan sonra evraklarını inceledi. Yolcular da maske ve emniyet kemeri kullanımı konusunda denetlendi. Denetim sonrasında ekipler yolculara çikolata ikramında bulundu. İl Trafik Denetleme Şube Müdürü Bünyamin Demir sürücülerden yolculara emniyet kemeri takmaları konusunda uyarmalarını istedi.
Lütfen maskemizi nasıl takıyorsak emniyet kemerimizi de yol boyunca mutlaka takalım. Biz Çorum Emniyet Müdürlüğü olarak denetim sayılarını geçen seneye oranla otobüs dediğimiz yolcu taşımacılıkla alakalı denetim sayılarını %40 arttırdık. İlk 7 ayda 25 bin tane yolcu taşıyan araç denetledik. Bu sayede kazalarımızda azalma oldu. İl merkezinde meydana gelen kazalarda can kayıplarında %75 gibi müthiş bir düşüşümüz var. Bu da sizler sayesinde. Siz nasıl bu olaya duyarlı oluyorsanız, yani emniyet kemerinizi takarak bize de bu kazaları indirme fırsatı vermiş oluyorsunuz.